Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Ramazan Bayramı tatiline artık günler kaldı ve öğrenciler de eve gitme planları yapıyor ve bu arada 9 güne çıkacağı ile ilgili bilgiler gelmeye başladı ama net açıklamayı önümüzdeki hafta kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı'nın yapacağı söyleniyor. Ama şu bir gerçek ki çok büyük bir ihtimalle 9 günlük tatil olacak. Şimdi öğrenciler ailelerinin yanına gidebilmek için kara kara düşünmeye başladı. Yorumlarınızdan da bunu anlıyorum. Bilet fiyatlarının çok pahalı olduğundan bahsediliyor. İstanbul-İzmir arası 350 lira, yani uçaklarla yarışıyor şu anda otobüs fiyatları. Hal böyleyken öğrenciler bir çözüm arıyorlar. Yol paylaşım uygulamaları var arkadaşlar. Peki sistem nasıl çalışıyor? Sistem şu şekilde. Bir yerden bir yere gitmek isteyen bir sürücü kendi arabasıyla giderken maliyeti düşürmek için yolcu almak isterse, kaç kişi almak isterse onu belirtiyor. Yine tıpkı otobüs bileti alır gibi tarih seçerek, hangi şehirden gitmek istediğini seçerek, eğer bir yolcu daha uygun bir fiyata gitmek istiyorsa o da uygulama üzerinden seçimini yapıyor. Böylece ulaşım maliyetlerini karşılayamayan öğrenciler için farklı bir yol alternatifi olmuş oluyor. Sürücülerle aynı yöne giden yolcuları buluşturan yol paylaşım uygulamaları. İstanbul'dan İzmir'e 42 lirayla 130 lira, Ankara'ya 61 lira gibi böyle otobüs fiyatlarının, uçak fiyatlarının çok altında fiyatlarla gidiş yapılabiliyor. Tabii ki fiyatı sürücü belirliyor. Aranızda konuşuyorsunuz isterseniz. Öğrenciler için yeni gelişmeler oldukça da arkadaşlar karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.